Teknoker'den hepinize selamlar. Bugün sizlerle güzel bir içerik çekecektik ama ne çekecektik?
Çekilin yolumdan.
Bunu çek. Konulu bilgisayar toplama videosu.
Bakın şimdi.
Kasayı gördüğünüz üzere Valorant temalı bir adet kasa toplama videosu çekeceğim. Ama nasıl bir kasa toplama videosu çekeceğim? Tamamen Valorant Jett ajan figürlü bir adet kasa toplayacağım. Vallahi nasıl olacak ben de çok heyecanlıyım. Çok güzel parçalar seçtim bu kasa için. Özel diyebilirim. Zaten burada kullanmış olduğumuz kasa Zalman'ın kasası, anlatacağım detaylarıyla beraber ama parçaların detaylarını. Bu üzerinde olan baskılar, yan tarafındaki baskı vesaire derken ki özellikle burada camı falan biz kendimiz kestirdik. Yani baskılarını falan kendimiz yaptık. Bayağı özendik yani bu kasa için. Güzel bir süreçten geçti diyebilirim. Şöyle bir iki hafta, üç hafta gibi bir toplama süreci yaşadık bu kasada. Sonunda bitti. Sayılır aslında bitmedi. Toplaması kaldı bir tek. Gelin beraber toplayalım o zaman. Öncesi parçaları göstereyim. Kullanacak olduğum kasa Zalman S dört Plus. Beyaz.
Z dokuz oğlum.
Z <laughs> S dört Plus değil mi bu?
Z dokuz var.
Şimdi sistemde kullanacağım parçalara gelin beraber göz atalım. Zalman Z dokuz Plus bir adet A T X beyaz kasam var. Tabi üstlerindeki bu Valorant temalı Jett figürlü, Valorant temalı Jett figürlü yalnız. İşte Jett temalı olan stickerları vesaireleri biz kendimiz yaptık. İşlemci olarak kullanacağım işlemciden başlayacağım. İşlemci olarak A M D, A M D'nin Ryzen beş serisinden beş bin altı yüz X işlemciyi kullanacağım. Tabi bu işlemciyi M S I marka bir adet B beş yüz elli M S I Mortar Wi-Fi anakartına yerleştireceğim işlemciyi. İşlemcinin ardından ekran kartım var. Aslında ekran kartı neden bunu kullanıyorum? Galaxy Galaxy biz bunu Japonya'dan gelmiş bu. Diğerleri nereden geliyor bilmiyorum. Bu Japonya'dan geldi. Sadece sebebini göstereceğim neden bunu seçtik. Çünkü beyaz ekran kartı, ya bunun çizgileri vesaireleri çok güzeldi böyle kartın üstündeki işlemeleri. Çok hoşuma gitti. Kasayla uyumlu olabileceğini düşündüm bu modelin. Özellikle bu modeli istedim. Hani daha başka farklı modeller var tabii ki ama benim hoşuma giden model bu oldu. Bunu kullanmak istedim. Onun haricinde sistemi tabii ki de sıvı soğutmayla soğutmayı düşünüyorum. Daha öncesinde bahsetmiştim işte fan, sıvı soğutma, işte e, ne gibi artıları ne gibi eksileri var gibisinden. Ben bu sistemde sıvı soğutmayı tercih ettim. Lian Li'nin bir adet iki yüz kırklık R G B sıvı soğutmamız var. Onun haricinde sleeve kablolarım var. Bu sistemde mutlaka sleeve kablo kullanmak istedim. Çünkü bu kabloların renkleri işte güç kablosundan çıkıyor, işte sarı çıkıyor, siyah çıkıyor vesaire. Böyle içerisinde böyle farklı farklı renklerde güç kabloları gözüküyor. Çok da güzel durduğunu düşünmüyorum. O yüzden sleeve kablo kullanmak istedim bu özel kasada. Kullanacak olduğum RAM'ler ise Corsair'in Vengeance Pro beyaz R G B RAM'lerini kullanacağım. Bu RAM'ler tam D D R dört iki çarpı sekiz on altı gigabayt üç bin megahertz'e sahip olan RAM'leri kullanacağım. Sistemde iki parçam kaldı geriye. Bir adet beş yüz gigabaytlık M iki S S D'm var. Bunun renklerini de böyle görürsünüz. Mavi detayları var S S D'nin üstünde. O yüzden tercih ettim. En son parçam ise Cooler Master'ın Elite altı yüz V dört güç kaynağı. altı yüz wattlık bir adet güç kaynağı. Kullanmak istedim bu sistemde.
Peki sıvı soğutucuyla ilk kasa değil mi?
Sıvı soğutucu ilk kasa. Sıvı soğutucu ilk kasa yalnız. Şimdi bu normal sıvı soğutucu. Bundan sonraki videolarda takip edin. Custom sıvı soğutmaya doğru böyle gidiyoruz. Böyle yavaş yavaş atlaya atlaya böyle ufak ufak custom'a doğru gideceğiz. Bundan sonraki videolarda görürsünüz mutlaka custom'ı. O zaman açalım kutuları, toplayalım yani sistemi.
Daha önceki videolarda hiç bahsetmemiştim ama bu videoda söylediğim gibi sıvı soğutmayla soğutmayı düşünüyorum işlemciyi. Lian Li'nin Galahad I O iki yüz kırk modelini kullanacağım. Şimdi kutu içeriğine bakalım beraber isterseniz. Kutudan direkt radyatörümüz çıktı. Radyatörümüze bağlı bir şekilde C P U fan bloğumuz var. Şurada. Bayağı güzel hali. Bu C P U'ya yerleşen alt tarafında bakır blok var. Üst kısmı R G B'li. Fanları da göstereceğim şimdi. Zaten ana parçalarımız bunlar. İşte kullanacak olduğumuz kutu içeriğinden braketler vesaireler çıkıyor. İşte pin uyumlu, A M dört uyumlu, işte Intel Socket bin yedi yüz pin ayrı geldi braketleri var. on bir elli beş, on bir elli çoğu anakart modeliyle uyumlu olan braket soketleri bulunuyor bunun içerisinde. Bu zımbırtı böyle bunun üstüne C P U'nun üstüne yerleştirmek için böyle mıknatıslı bir şey. Bunu göstereceğim montajını yaparken. Ve içinden iki adet de R G B yüz yirmi milimetre iki adet fanımız bulunuyor. Bunları da radyatörün üstüne montajlayıp içerindeki suyu soğutması amaçlı fanlarımız da bu şekilde. Radyatör üzerine yerleştireceğimiz fanlar bu şekilde. İçinden başka bir şey çıkmadı. Zaten kullanacağım çok da bir şey yok. Bu braketleri de kullanmayacağım. A M D soket kullanacağım için. Bir ufak var gene alalım. İçinde bayağı bir şey var. Bayağı bir şey var. Mesela şöyle minik bir termal macunla göndermişler. Sıvı soğutucu bu şekilde.
Macun var.
Macun. Bu kasada macun var.
Bu kasada macun var. Tavan değişmiş. Cam değişmiş. Cam değişmiş. Bu cam değil ya.
Cam.
Cam. Kaç yaşında adam?
Cam kanka. Bunlar böyle vurdun mu cam oluyor.
Bu cam değil. Değişmiş.
Şimdi sistemimizin testlerine geçebiliriz. İlk olarak tabii ki de Valorant özel bir kasa yaptığımız için Valorant'tan başlamak istedik teste. Bakalım değerler ne durumda olacak. Ya şimdi şöyle de bir durum var. Çektiğimiz ortam bir miktar sıcak. Böyle basement gibi, böyle bodrum gibi bir yerde çekiyoruz. Çekim alanımız burada. Mağazanın en alt katı diyebilirim. O yüzden dereceler bir tık daha yüksek olabilir. Şimdi ölüm kalımda deneyelim. Ya beklediğimden daha üst bir düzey bir performans gördüm şu an. Çünkü dört yüzleri vesaireleri görüyorum ölüm kalım maçında. Öldükten sonra üç yüz otuza düştü. üç yüzün altını görmedim. Eğer varsa üç yüzün altına benim fark etmediğim, görmediğim. iki yüz doksan bir gördüm şimdi aynen. O da çok böyle minik böyle saniyenin yarısı gibi. Şöyle ayarları da göstereyim. Grafiklerimiz komple açık. Tamam, on altı yapalım. Arttıralım. Bu deneysel testini işte. Onu da açalım. Bütün açık full grafik bin seksen p'de bu şekilde. Yalnız bir şey diyeceğim. Ölüm kalımında jet gelmesi. Ya kasa direkt bak Instalock diyorum ya. Kasanın ismi Instalock. Ölüm kalımında bile jet pikliyor. Bak direkt jet kilitliyor, görüyorsun. Bak direkt jet izi ya. Adam da vurabilsek iyi olacak. Şunu söylemeden dikkat etmen gereken şu vardı. Şunu da söyleseydin iyiydi dediğim bir şey dediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Şimdi şimdi hikaye tabanlı bir oyunu denemek gerekir sistemi tabii sadece. Valorant oynanır bu kasada da. Ya olsun dedin ki oldum böyle böyle canım Witcher üç oynamak istedi. Onun değerlerini merak ediyorum. Bakalım onun değerlerine de bakalım. Şimdi Witcher'da ayarlarımız ne durumda? Hemen gösterelim. Grafikler Ultra'da. Şu F P S kısıtlama zaten yok. Tamam, bin seksen p'de doksan yedi doksan beş F P S. Yani ultra ayarlarda bence gayet başarılı.
Güzel ha.
Ya ortam çok güzel. Ya oyunun şeyi böyle atmosferi. Ya bu oyun atmosferi çok hoşuma gidiyor. Hikayesi vesairesi gerçekten efsane bir oyun. Şöyle koşturalım biraz, ata inelim. Yani atmosfer çok iyi.
Atım alan dayı, atım alan.
Atıyorum mesela combat anındaki F P S. Mesela yetmiş yediye vesaireye düştük atın üstündeyken. Şöyle ineyim savaşayım ben bunlarla ya. Hayırdır? Bir Queen basalım. Yani minimum değer yetmişin altını görmedim. Her tarafı gruplar, çakallar basmış. Yani ben değerleri gayet beğendim. Şöyle biraz da orman derinliğine gidelim.
Two thousand years later.
Lan karanlığa doğduk. Bok gibi. <laughs> Müthiş. Karanlıkta adam var.
Abi şuna baksana, yüz elli F P S veriyor ya. Ultra'da değil mi?
Ultra'da. Ne yapıyorsun lan çakal? Kafana vurmuş. Biraz birazcık savaşalım ya, gel. Gel savaşacağız gel. Bilgisayarım mı kasıyor? Hayırdır? Bak benim kasmıyor. Ey yavrum benim. Help değil lan, loot. Ne help'i? Üstünde bir şey yokmuş. Git yürü git buradan. Bu böyle bir oyun. Bu böyle bir oyun. Burası Survivor. Burada akıllı takılacaksın. Almış eline meşaleyi gece gece. Geliyor burada duvarda bir şeyler çizmeye çalışıyor. Hemen ayarları kontrol edelim. altıda. Ya yok yani yedi olsa yedi alacağız. Y L S balance'da yani full ayarlarda aldığımız F P S bu. Rust'ta. Ha burada gündüz. Ha böyle ya işte. Gündüz gündüz ne güzel içimiz açıldı. Bak bu A yüz bir teknesi. Oğlum içinde azıcık benzin benzin bir şey bırakaydınız ya. Evet, gördüğünüz üzere kasamızı topladık. Montajını bitirdik, testlerini yaptık. Tamamen böyle göze hitap edecek bir kasa oldu. Valorant temasında Jett figürünü kullandık. Benim bayağı hoşuma gitti, toplarken eğlendik. Güzel oldu ya. Şimdi tekrar bir üstünden geçmek gerekirse sistemde kullandığım ekran kartı R T X üç bin altmış, Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemcim var. on altı gigabayt RAM'imiz var. Onun haricinde Lian Li'nin sıvı soğutucusunu kullandığım işlemci soğutması amacıyla ve burada belli başlı Jett bıçaklarımız var. Jett figürümüz aynı şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer belirtmenizi istediğiniz fikir varsa mutlaka aşağıda yorumlarda belirtin. Eğer bu kasayı almak isterseniz veya bunun gibi Jett olur, farklı bir oyundan farklı bir karakterler olur ya da Valorant'tan farklı bir figürlü karakterler olur. Bunu mutlaka aşağıdaki bağlantıdan bizimle iletişime geçerek sağlayabilirsiniz veya yorumlarda belirtin. İşte şu kasayı görmek istiyoruz, atıyorum Phoenix kasasını görmek istiyoruz ya da Viper kasası ya da atıyorum LoL'den Yasuo kasası olabilir. Bunların hepsini yapabiliriz. Deneme amaçlı ilk videomuzdu. Yani bu tarz kasada. Umarım hoşunuza gider. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bize destek olmak için kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.